Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Doppler etkisine bakacağımız zaman Doppler etkisi nedir? Dalga özelliği gösteren herhangi bir fiziksel varlığın frekans ve dalga boyunun hareketli veya gözlemcinin hareketiyle farklı algılanması olayına biz ne diyoruz? Doppler etkisi diyoruz. Yani olayı şöyle düşünebilirsiniz. Mesela su dalgalarında var bu olay. Su dalgalarında ne yapıyorduk? İşte şöyle noktasal bir kaynak olsun. Bu kaynak ne yapsın? Suya işte batıp çıkıyor. Batıp çıktıkça ne yapıyor burada? Bir dalga meydana getiriyor. Ve bu dalgalar ne yapıyor? İşte belli bir hızla, sabit hız, ortam değişmediği için, derinlik değişmediği için aynı hızla ne yapıyor? İlerliyor. Ve burada ne oluyor arkadaşlar? Şurada ard arda gelen iki dalga arası mesafeye ne gidiyorduk? Lambda, lambda şeklinde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi Doppler etkisinin sebebi nedir? Kaynak veya gözlemcinin hareket etmesinden dolayı olur. Mesela buradaki kaynağımız durgun bir kaynak olmasa da kaynağımız bu tarafa doğru hareket etse ne olacaktır? Şimdi kaynak burada dalga üretti. E, ürettiği dalgalar ne yaptı? Ürettiği dalgalar ilerledi, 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 ilerledi. İşte bir lambda kadar yol aldı. E, bir lambda kadar yol alınca kaynağımız ne yaptı? Kaynağımız da belli bir hızla ilerlediği için kaynak bir periyot sonra, yani bir periyot sonra ikinci dalgayı ne yapacak? Şurada daha ileride bir noktada üretecektir. Burada ürettiği zaman ne yapacak? E, bu dalga yayılırken ilk ürettiği dalgada ne yapacak? Tabii yayılmaya devam edecek. Dolayısıyla ilk ürettiği dalga ne yaptı? Mesela ilk ürettiği dalga bu noktaya kadar geldi. Sonuçta merkezi şu O bir olan bir çember gibi düşünün bu ilk üretilen dalgayı. E, ikinci ürettiği dalga ise merkezi O iki olan bir çember gibi düşünün. Yani bu ikinci ürettiği dalga da burada olacaktır. Dolayısıyla ne oldu? Bu taraftaki dalga boyu normalde olması gereken mesafeden daha küçük. Bu taraftaki dalga boyu ise olması gereken mesafeden daha büyük oldu. Niye? Çünkü kaynak bu taraftaki dalgaya yaklaştığı için ikinci ürettiği dalgayı ilk ürettiği dalgaya daha yakın bir yerde üretiyor. E bu tarafta ise ne yapıyor? İkinci ürettiği dalgayı ilk ürettiği dalgadan daha uzak bir yerde üretiyor. Ve bundan dolayı bu taraftaki dalga boyu olması gereken gerçek dalga boyu değerinden daha küçük. Bu taraftaki dalga boyu lambda iki dersem bu da olması gereken gerçek dalga boyundan daha büyük bir değerde olacak. Yani bu dalga boyunun değişmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Kaynağın hareket etmesidir. Şimdi şurada bir A gözlemcisi olsun. Burada da ne olsun? Bir B gözlemcisi olacak. Şimdi normalde ortam değişmedi. Yani su derinliğimiz değişmedi. E derinlik değişmediği için hız ne yapmıyor? Değişmiyor. İkisi de aynı hızla gidiyor. E A gözlemcisi ne diyor? Arkadaşım diyor. E hız eşittir lambda çarpı F değil miydi diyor. Evet diyor. E burada hız sabit diyor. Yani derinlik aynı olduğu için hızımız aynı diyor. Ama ölçtüğü A'nın gözlemlediği dalga boyu olması gerekenden ne? Daha küçük. Daha küçük olduğu için A olması gereken frekanstan ne yapıyor? Daha yüksek bir frekansmış gibi algılıyor. Aslında frekans değişmiyor gerçekten ama A'nın algıladığı frekans daha büyük diyor. E B gözlemcisi diyor ki e arkadaşım burada da e, hız eşittir lambda çarpı F'ti. Tamam. Hız aynı, derinlik aynı, sonuçta hızımız değişmiyor. Dalgalar aynı hızla geçiyor ikimizin önünde de. Ama bu tarafta benim gözlemlediğim dalga boyu neyi? Daha büyük. E daha büyük olduğu için frekansı ne yapıyor B gözlemcisi? Olması gerekenden daha küçük ölçüyor. Yani A gözlemcisinin ölçtüğü frekans kaynağın gerçek frekansından daha büyük bir frekans.
E, B gözlemcisinin ölçtüğü frekans ise kaynağın gerçek frekansından daha küçüktür. Ha, aslında dalganın frekansı değişmiş midir? Hayır, değişmemiştir. Ne değişmiştir burada? Dalga boyundaki değişmeden dolayı hissedilen frekans değeri değişmiştir. Bu olay su dalgalarında olduğu gibi arkadaşlar nerede de var? Seste de var. Mesela sabit frekansta ses üreten bir dalganın ses dalgaları bu şekilde ne yapıyor? Yayılıyor. Eğer kaynak durgun değilse, kaynak bir tarafa doğru hareket ediyorsa ne yapacaktır? E, o tarafta ürettiği dalgalara yaklaştığı için o tarafta dalga boyu küçülecek. Diğer tarafta ise dalga boyu olması gerekenin ne yapacaktır? Daha büyük olacaktır. Yani şuraya X tarafı diyeyim, buraya Y tarafı diyeyim. E, X tarafında dalga boyu ne oldu? Dalga boyu olması gereken daha küçük kaynağın hareketinden dolayı. Y tarafında ise dalga boyu olması gereken değerden daha büyük ölçecek. E, ortam değişmediği için hız değişmiyor. E, hız değişmediği için o zaman ne olacaktır? E, dalga boyu küçük olması demek X gözlemcisinin gözlemlediği frekansın veya duyduğu ses frekansının daha yüksek. Y gözlemcisinin ise duyduğu ses frekansının gerçek frekanstan daha düşük olmasıyla alakalıdır. Aslında burada frekans değişmiyor. Hissedilen frekans ne yapmış oluyor? Algılanmış frekans değişmiş gibi oluyor. İşte sabit frekansta ses üreten kaynağın yayılan ses dalgalarında değişiklik olmaz. Fakat kaynak veya gözlemci, dikkat edin, illa bu kaynağın hareketiyle olmayabilir. Yani kaynak belki olduğu yerde duruyordur. Şuradaki atıyorum bir kişi, atıyorum bu kişi Ali dedik. Ali ne yapıyordur? Ali kaynağa doğru koşuyorsa yine ne olacaktır? Kaynakla gözlemci birbirine yaklaştığı için Ali dalga boyunu daha küçük hissedecek. Çünkü hani bir dalga ile ikinci dalga arasındaki geçen süre daha kısaymış gibi olacak. Daha kısa bir mesafe gidiyormuş gibi görecek. Kendi hızını dikkate almadığı için. E, dalga boyunu daha küçük ölçtüğü için de Ali'nin gözlemlediği frekans olması gerekenden ne olacaktır? Daha yüksek olacaktır. İşte Doppler olayında değişken dalga boyudur. Yani dalga boyu değişir. Ama frekans dalga boyuyla ters orantılı olduğunda frekansı değişmiş gibi ne yaparız? Algılarız. Dikkat edin, frekans aslında değişmiyor. Bizim algıladığımız frekans gerçek frekanstan farklıymış gibi hissediyoruz biz. Yani şöyle düşünün. Mesela bir ambulans ne yapıyor? Belli bir hızla hareket ediyor. Şurada işte kim olsun? A gözlemcisi olsun. Bu da B gözlemcisi olsun. Şimdi ambulansın çıkardığı sesin frekansları ne yapmıyor? Değişmiyor. Ama ambulans hareket ettiği için, kaynak hareketli olduğu için ne olacak? Hareket ettiği taraftaki dalgalara giderek yaklaştığı için o tarafta dalga boyu küçülecek. E dalga boyuyla frekans ters orantılı. Sonuçta hani hız eşittir lambda çarpı f. Burada dalgalardan bahsediyoruz. E ortam değişmediği için hız değişmiyor. Dolayısıyla dalga boyuyla frekans ters orantılı oluyor. E burada dalga boyu daha küçük olduğu için A gözlemcisi ne yapıyor? Frekansı daha yüksekmiş gibi algılıyor. E B ise ne yapacak? Burada dalga boyu daha büyük olacak çünkü kaynak uzaklaşıyor. Dolayısıyla B ne yapacak? Frekans olduğundan daha düşükmüş gibi hissedecek. Peki seste hatırlarsanız frekans ne yapıyordu? Sesin incelik kalınlığını belirliyordu. Dolayısıyla A gözlemcisi frekansı daha yüksek algıladığı için A gözlemcisi daha tiz, daha ince bir ses duyuyormuş gibi olurken B gözlemcisi frekansı daha düşük, yani daha kalın, daha pes bir ses duyuyormuş gibi ne yapacaktır?
Hissedecektir. Veya şöyle düşünün. Mesela en basitinden yol kenarında duruyorsunuz. Ambulans size doğru gelirken o ambulansın yükselme ve düşme süresi nı nı diye o yükselme ve düşme arasındaki zamanla dikkat edersiniz. Mesela size yaklaşırken o yükselme ile düşme arasındaki süre sanki daha kısaymış gibi. Yanınızdan geçip uzaklaşırken ise ne yapacaktır? Daha uzun gibi olacaktır. Veya ne yaptı? İşte bir araba ne yaptı? Müziği son ses açtı. Yanınıza doğru hareket hızlı bir şekilde yoldan gidiyor. İşte yoldan giderken size yaklaşırkenki sesin frekansıyla, tizliği, inceliği, kalınlığıyla sizlerin yanınızdan geçip uzaklaşırkenkine dikkat ederseniz, hani tiz veya bas olayına yaklaşırken daha tiz hissedersiniz, sesi algılarsınız. Uzaklaşırken daha işte kalın bir sesmiş, bas veya pes bir sesmiş gibi algılarsınız. İşte bunun etkisine biz ne diyoruz? Doppler diyoruz. Yalnız arkadaşlar Doppler illa kaynağın hareketiyle olmuyor. Dediğimiz gibi gözlemci de. Yani gözlemci ile kaynak birbirine doğru yaklaşıyorsa, eğer gözlemci veya kaynak birbirine doğru yaklaşıyorsa. Yani burada ne yapabilir? Mesela buradaki kaynak müzik, bir tane müzik setimiz olsun. Buradan sabit olduğu yerde ses üretsin. Atıyorum A gözlemcisi kaynağa doğru koşsun, hareket etsin. E B gözlemcisi ise ne yapsın? Kaynaktan ne yapsın? Kaynaktan uzaklaşacak yönde hareket etsin. E bu kaynağa yaklaşıyorsa ne olacaktır? E dalga boyunu daha küçük hissedecek, frekansı daha yüksek hissedecektir. E B gözlemcisi kaynaktan uzaklaştığı için dalga boyunu daha büyük ölçecektir ve frekansı daha düşük hissedecektir. Yani illa kaynağın hareketiyle değil, gözlemcinin hareketiyle de bu Doppler etkisi dediğimiz olay ne yapacaktır? Gerçekleşecektir. Şimdi burada dikkat edeceğimiz olay ne? Gözlemci dalga frekansını kendi hareketi veya kaynağın hareketi yüzünden değişken algılasa dahi bu algıladığı frekans değiştirir. Yani kaynağın yaydığı frekansın sesin frekansı ne yapmıyor aslında? Değişmiyor. Sesin frekansı aynı frekans ama bizim algıladığımız farklı oluyor. Peki Doppler etkisini nerede kullanıyoruz? Doppler etkisi mesela evrenin oluşumunu açıklayan Big Bang teorisinin işte ispatını yaparken kullanıyoruz. Hani evrenin giderek genişlediğini, genişlediği için işte oradaki etrafımızdaki yıldızların, galaksilerin bizlerden uzaklaştığını, bizlerden uzaklaştığı için işte yaydığı ışığın dalga boyunun olması gereken yerden daha büyük hissettiğimizi ve yani kırmızıya kayma dediğimiz olay bu elektromanyetik dalgalarda, ışıkta gerçekleşiyor. Yani şu bizim atıyorum dünyamızsa, etrafımızdaki gelen, etrafımızdaki yıldızlardan ve galaksilerden gelen ışıklara baktığımız zaman olması gereken yerden biraz daha dalga boyunu büyük ölçüyoruz. O zaman ne diyoruz? Lan diyoruz dalga boyu daha büyükse algılıyorsak demek ki biz ne yapıyoruz? Bu Doppler etkisinden dolayı oluyor. Demek ki bu yıldızlar, gezegenler bizden uzaklaşıyor. E bunlar bizden uzaklaşıyorsa demek ki evrendeki her parçacık birbirinden uzaklaşıyor. Demek ki bunlar uzaklaştığına göre eskiden bir bütündü. Demek ki eskiden birbirine daha yakın bir bütün şeklinde. İşte Big Bang teorisinin ispatında ne yapıyoruz? Bu Doppler etkisini kullanıyoruz. Aynı şekilde araçların hızlarını tespit eden polislerdeki radar arabalarda ne yapıyor? Aynı şekilde Doppler etkisini kullanıyor. Yani araba o işte polis radarına doğru yaklaşırken sizin arabanın hızından dolayı ne yapıyor? Çarpıp geri dönen, yani gönderilen elektromanyetik dalga ile geri dönen dalga arasında dalga boyu farkı oluşuyor Doppler etkisiyle. Buradan da senin arabanın hızını ölçüyorlar. Hız sınırını geçtiysen cezayı da yiyorsun. İşte burada da ne yapıyor? Burada da yine Doppler etkisini kullanıyor. Veya havadaki uçakların veya cisimlerin yerini tespit eden cihazlarda da, yani radar sistemlerinde de ne yapıyor? Yine Doppler etkisini kullanıyoruz.
Tıpta hastalık teşhisinde ultrason cihazlarında ses dalgalarının Doppler etkisinden ne yapıyoruz? Faydalanıyoruz. İşte veya meteorolojide hava olaylarının tespiti, tahmini içinde kullandığımız cihazlarda da yine ne yapıyoruz? Doppler etkisini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şok dalgası dediğimiz olay ne şu? Mesela kaynağımız işte belli bir yöne doğru hareket ederken arkadaşlar ne oluyor? Ürettiği dalgalar işte şöyle bir dalga ürettiyse, ikinci dalgayı işte bir öndekine daha yakın bir yerde şöyle bir yerde ürettiyse, üçüncü dalga işte şöyle bir yerde üretecektir. Yani ne olacaktır? Bu tarafta dalga boyu daha küçükken bu tarafta dalga boyu daha büyük olacaktır. İşte kaynak belli bir hızla giderse. Yalnız mesela kaynağımızın hızı dalganın hızına eşitse eğer arkadaşlar. Hop, şu sayfaya geri dönelim, tamam. Şimdi kaynağımızın hızı dalganın hızına eşitse ne yapacak? Şimdi kaynak dalga üretti. Ürettiği dalgalar ne yaptı? Yayıldı. Şimdi kaynak da o sırada dalgayla aynı hızla ilerlediği için ikinci dalgayı ne yapacaktır? İkinci dalgayı birinci dalgayla aynı noktada üretecektir. Üçüncü dalgayı aynı şekilde hızla ürettiği için ne yapacaktır? Üçüncü dalgayı aynı noktada üretecek. Dördüncü dalgayı ne yapacak? Yine aynı şekilde ne yapacaktır? Üretecektir. Yani burada demek istediğimiz olay nedir arkadaşlar? Şu. Şimdi kaynak belli bir hızla iletiyor, ilerliyorsa ve kaynağın hızıyla dalganın hızı birbirine eşitse ürettiği dalganın hızı ne olacaktır? Şimdi kaynak dalga üretti. E dalga ilerlerken kaynak da aynı hızla ilerlettiği için ikinci dalgayı birincinin üstünde, üçüncüyü yine üstünde, dördüncü üstünde ve dolayısıyla şu kaynağın ön tarafında ne yapacaktır? Dalgalar üst üste üst üste binecektir. Yani burada dalga boyu sıfıra gelecek. E, dalgalar üst üste bindiği için genlik maksimum olacaktır. Çok yüksek bir işte enerjiye sahip olacaktır. Mesela işte uçaklar ses hızına ulaştığı anda ne yapıyoruz? İşte orada sonik patlama dediğimiz bir olay var. İşte o sonik patlamada ne yapıyor? Uçak ses hızına ulaştığı zaman o ürettiği ses sonuçta uçağın hızı, ses hızı, ürettiği dalgada ses dalgası. E, o ses dalgaları ne yapıyor? Uçağın ön kısmını üst üste biniyor, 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 biniyor. E orada genliği maksimum şiddeti çok fazla olan bir ses duvarı oluşturuyor. İşte tam ses hızına ulaştığı anda o basınç duvarı, sonuçta ses dalgası biliyorsunuz bir basınç dalgası. Uçağın etrafında ne yapıyor? İşte şu şekilde gördüğümüz bir bulut ortaya çıkıyor. İşte bu ne yapıyor? İşte o dalganın üst üste binmesiyle genliği maksimum olan basınç olayı olmuş oluyor. Ve uçağın o ses hızını geçebilmesi için kullanması gereken enerji çok daha fazla oluyor. Ve tam ses hızına ulaştığı andaki işte bu basınç duvarından dolayı olan şiddeti çok yüksek olan buna biz ne diyoruz? Buna sonik patlama diyoruz. Sonik patlama. Peki bizim uçağımızın hızı ses hızından daha da büyük olursa, yani kaynağımız dalgadan daha hızlı giderse ne olacak? Şimdi kaynağımız daha hızlı giderse dalgayı üretecek. İkinci dalgayı ne yapacak? İkinci dalgayı birincinin daha önünde bir noktada üretecek. E, üçüncü dalgayı ne yapacak? Üçüncü dalgayı onun daha da önünde bir noktada üretecek. Dördüncü dalgayı daha da önünde üretecek. Beşinci dalgayı daha da önünde bir noktada ne yapacak? Bu şekilde üreterek devam edecek. Yani ne olacak arkadaşlar? Kaynağımız şurada dalga üretecek ama ikinci dalgaya gidecek. Birincinin daha önünde bir nokta. Üçüncüyü daha önde, daha önde, daha önde. Ha, bunların giderek küçülmesinin sebebi ne? Zaman geçiyor. Yani bu ilk dalga üretildi çok uzun zaman olmuş. Bu yayılmış. Bu daha zaman, kısa zaman gibi. İşte burada da arkadaşlar ne olacaktır? Şurada dalga çeperleri, şu doğrultuda dalga çeperleri üst üste binecek. Tam düzgün çizemediğim için tam üste gelmiyor da. Şu çeper kısımlarında dalga tepeleri üst üste gelecek ve burada genliği maksimum olan, genliği artan bir Dalga tepesi oluşacak. İşte buna biz ne diyoruz? Buna biz şok dalgası diyoruz. Şok dalgası. Yani uçağın hızı ses hızını geçtiği anda şöyle işte yan tarafa doğru konisel olarak genişleyen bir şok dalgası ne yapacaktır? Oluşturacaktır. Sesten hızlı uçaklar işte ses dalgaları üst üste biner, titreşim meydana getirir. İşte jet uçağın ses hızına ulaştığı anda yüksek basınçlı bir duvar meydana gelir. Çünkü dalgalar ön tarafında ne yapacaktır? Ön tarafta birikecektir sonuçta, üst üste binecektir. Ve ses hızını aştıkları anda çok şiddetli, işte tam aşma anında o basınç duvarında çok şiddetli bir patlama olacak. Buna sonik patlama diyoruz. Ve işte ses hızından daha yüksek hızlara çıktığı zaman da e, şok dalgaları oluşan oluşturacak bir şekilde dalgaları yine çeper olarak konisel şekilde şöyle bir çeper olarak şekilde bir şok dalgası oluşturacaktır. Ses dalgalarının Doppler etkisi hastaların teşhis etmede kullanılan ultrason, ultrasonografi cihazı, yani ultrason cihazının çalışma prensibidir. Cihaz insan kulağının duyamayacağı şekilde yüksek frekanslı. Zaten ultrasonik demek ne demektir? Yüksek frekanslı işte sesler üretiyor. Bu yüksek frekanslı sesler ne yapar? Dokulara gönderir. Dokulardan geri dönen sesle ne yapar? İşte o Doppler etkisiyle dalga boyundaki değişimle görüntü oluşturur. İşte böbreklerin ve iç organların görüntülemesi veya hamile kadınların işte bebeklerin ilk görüntülemeleri bu şekilde ne yapılır? Ultrason cihazıyla ses dalgalarının Doppler etkisiyle çalışıyor. Elektromanyetik dalgalardaki Doppler olayı dediğimiz şey ne? Elektromanyetik dalgalar arkadaşlar işte ne bildiğimiz ışık veya işte radyo dalgalar, mikrodalgalar gibi bu dalgalarda ne olacaktır? Aynı şekilde Doppler etkisi olacaktır. Kaynak veya gözlemci birbirine doğru yaklaşıyorsa aynı ses dalgalarında olduğu gibi ne yapacaktır arkadaşlar? Dalga boyu küçülecektir ve frekans ne yapacaktır? Daha yüksek hissedilecek, görülecektir. Birbirine yaklaşıyorsa. Birbirine yaklaşıyorsa. Bu kaynak da olabilir. Kaynak da yaklaşıyor olabilir veya kaynak olduğu yerde duruyor. Gözlemci de yaklaşıyor olabilir. Tam tersi birbirinden uzaklaştıkça da ne yapacaktır? Dalga boyun olduğundan daha büyük olacaktır. Dalga boyu büyüdüğü için bizim hissettiğimiz ve algıladığımız frekans değeri ne yapacaktır? Düşecektir. Bu da ne? Birbirinden uzaklaşıyorsa. Uzaklaşıyorsa. Şimdi arkadaşlar mesela görünür ışığın renklerini hatırlarsanız görünür ışık kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordu. Bunların dalga boyuna baktığımız zaman bunların dalga boyu en büyük olan nedir? En büyük olan kırmızıdır. Sonra işte turuncu gelir, sarı gelir, yeşil gelir, mavi gelir. Dalga boyu en küçük olan da kimdir? Mordur. Frekans ise ne olacak? Dalga boyuyla tam ters orantılı. Morun frekansı en yüksektir. Kırmızının frekansı nedir? En düşüktür. İşte biz ne yapıyoruz? Etrafımızdaki galaksilere, gezegenlere, yıldızlara baktığımız zaman işte orada olması gereken işte soğurma spektrum çizgileri var. Atomların enerji düzeylerini belirleyen. İşte o spektrum çizgilerinde dünyada mesela işte ne var? Güneşte hidrojen var. E güneşten gelen ışığın içinde o hidrojen gazlarından işte soğurma spektrum çizgileri var. O çizgileri incelediğimiz zaman dünyadaki hidrojen spektrumlarına göre dalga boyu ne yapmış oluyor arkadaşlar? Olması gerekenden biraz daha büyük olduğunu gözlemliyoruz. Yani ne yapıyoruz? Kısaca şu. Etrafımızdaki galaksi ve yıldızlardan gelen ışığa baktığımız zaman veya spektrum çizgilerine baktığımız zaman dünyada durgunken ki o spektrum çizgilerine göre dalga boylarının biraz daha büyüdüğünü gözlemliyoruz. O zaman ne diyoruz? Lan diyoruz bunun dalga boyu büyümüşse demek ki bunun Doppler etkisinden dolayı olmuştur. E dalga boyu büyükse demek ki bunlar birbirinden ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Yani demek ki ya o gezegenler, yıldızlar veya işte dünyamız birbirinden ne yapıyor? Uzaklaşıyor. E etrafımızdaki bütün yıldız ve galaksilere baktığımız zaman yüzde doksan dokuzu ne yapıyor? Kırmızıya kaydığını, işte dalga boyunun olması gerekenden daha büyük olduğunu, yani birbirinden ne yaptığını, uzaklaştığını görüyoruz. İşte bu da Big Bang teorisini ne yapıyor? Desteklediği bir olay olmuş oluyor. Dalga boyundaki bu artış, yani uzaklaşma sonucu artış ne yapacaktır? Dalga boyu arttığından dolayı bu kırmızıya kayma diyoruz buna. Birbirinden uzaklaşıyorlarsa bu olaya biz ne diyoruz? Kızıla kayma veya kırmızıya kayma. Kırmızıya kayma. Eğer bakıyoruz gelen ışığın dalga boyu küçülmüşse, yani dalga boyu daha küçük olan renk hangi renk? Mavi ve mor renk olduğu için buna da ne yapıyoruz arkadaşlar? Buna da maviye kayma veya mora kayma şeklinde yorumluyoruz. Genelde maviye kayma olarak diyoruz. Kırmızıya yaklaşır. Bu durumda işte kırmızıya kayma adı ne yapıyoruz? Veriyoruz. Dünyaya yaklaşan bir yıldızın yaptığı salınımlar birbirine ne yapıyor bu sefer? Yaklaşıyor. Doppler etkisiyle bize yaklaşıyorsa. Bu durumda gözlenen ışığın dalga boyu giderek azalıyor. Yani görünüş spektrumda maviye kayıyor. Buna da maviye kayma diyoruz. Polis arabalarındaki radar sistemi de nedir yine? Elektromanyetik dalgaların Doppler olayından yararlanılır. Radar cihazından çıkan radar ışığı ne yapar? Çevredeki arabalara çarpar, geri yansır. İşte giden ışıkla gelen ışık arasındaki dalga boyu farkına bakarak işte arabalar birbirine yaklaşıyorsa, polis arabasına yaklaşıyorsan veya polis arabasından uzaklaşıyorsan, işte o yaklaşıp uzaklaşmadan dolayı Doppler etkisiyle dalga boyunda bir değişim olacaktır. İşte o dalga boyundaki değişim hesaplanarak senin hızın tespit ediliyor. Evet, örneklere bakarsak Doppler olayı ne zaman olur arkadaşlar? Kaynak hareketliyse olur mu? Evet olur. Gözlemci hareketliyse olur mu? Evet olur. Kaynak ve gözlemci hareketliyse yine olur mu? Olur. Yani sonuçta Doppler'in etkisinin sebebi sadece kaynak veya gözlemci değil, ikisi de hareketidir. Ancak Doppler etkisi ne zaman olmaz? Mesela kaynak ve gözlemci birbirine göre bağlı hızı sıfırsa ancak olmaz. Yani kaynak ve gözlemci aynı yöne aynı hızla gidiyorsa o zaman ancak işte bağlı sıfır olduğu için Doppler etkisi olmaz. Yani kısaca Doppler etkisi için ne olması lazım? Bağlı hızın farklı olması lazım. Bu kaynağın hareketi de olabilir, gözlemcinin hareketi olur. İkisinin de hareketi olabilir. İkinci sorumuza baktık. Demiş ki seste Doppler olayıyla ilgili olarak gözlemci kaynağa yaklaşırsa, ister gözlemci yaklaşsın ister kaynak yaklaşsın fark etmez. Birbirine göre bağlı hıza bakıyoruz. E birbirine doğru yaklaşıyorsa algıladığı dalga boyu ne yapacaktır? Giderek küçülecektir. Dalga boyunun küçülmesi demek o zaman hissettiği frekansın ne olması demektir? Yüksek olması demektir. Frekansın yüksek olması demek sesi nasıl algılaması demektir? İnce algılaması demektir. Doğru mudur? Doğrudur. Kaynak gözlemciye yaklaşırken gözlemcinin algıladığı ses incelir. E sonuçta gözlemci veya kaynak fark etmez. Birbirine yaklaşıyorsa ne olacaktır? Dalga boyunu daha küçük ölçecek. Bundan dolayı da hissettiği frekans daha yüksek olacak. Yani ses dalgası daha ince hissedecektir. Doğru.
Kaynak gözlemci uzaklaşırken, e, uzaklaşıyorsa bu sefer ne yapacak? Dalga boyu olması gereken daha büyük, frekansı da olması gereken daha küçük. Kaynağın yaydığı sesin frekansı değişmez. Evet, sesin frekansında bir değişme yok aslında. Yani sesin frekansı incelmiyor, azalmıyor veya artmıyor. Bu bizim hissettiğimiz frekansı, biz öyle algılıyoruz. Gerçekte kaynağın frekansı ne yapmaz? Asla değişmez. Sonuçta kaynağın hızı değişmiyor, dalga boyu değişmiyor. E, kaynak değişmediği için frekans ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. O frekansı farklı algılamanın sebebi işte dalga boyundaki etkilerimden dolayı bizim algıladığımız frekans farklı. Kaynağın frekansı değişmiyor aslında. Üçüncü sorumuz, kaynağın hareket ettiği yönde dalgalar sıklaşır. Evet, kaynak ne tarafa doğru gidiyorsa oradaki dalgalara yaklaştığı için ne olacaktır? O da dalgalar sıklaşacak. Yani dalga boyu ne yapacaktır? Küçülecektir. Doğrudur. Hareketin tersi yöndeki dalgalar ise ne yapar? O dalgalardan giderek uzaklaştığı için kaynak normalde zaten dalga giderek uzaklaşıyor. Bir de kaynak ondan uzaklaştığı için dalga boyu ne yapacaktır? Büyüyecek, yani seyrekleşecektir. Kaynak durgun ise dalgalar ne olacaktır? Simetrik olacaktır. Üç ifade de bizim için nedir? Doğrudur arkadaşlar. Yukarıda verilen aletlerin hangisinin çalışma prensibinde demiş Doppler olayı etkilidir? Ultrason cihazlarında ne var? Evet, Doppler'in etkisi var. Sesteki Doppler'in etkisi. Radar sistemlerinde yine Doppler etkisi vardır. Ama röntgen cihazlarında arkadaşlar Doppler etkisi yoktur. Röntgende ne yapıyoruz? Bildiğimiz X ışınlarını işte bir organa veya vücuda veya gönderiyoruz. O X ışınlarının organ içinden geçerken işte soğurulmasına bağlı olarak arkadaki fotoğraf filmini etki ederek ne yapıyoruz? Orada görüntüleme yapmış oluyoruz. Yani röntgende Doppler etkisi yoktur. Sonuçta ultrason, ultrasonografi ve radar sistemlerinde vardır diyebiliriz. Beşinci sorumuz, kaynağın hızı ses hızını aşarsa şok dalgaları oluşur. Evet, kaynak dalgalardan daha hızlı ilerliyorsa şok dalgaları oluşacak. Ses hızını aştıklarında meydana gelen patlamaya ne denir? Tam ses hızına ulaştığı anda aşma anında sonik patlama denir. Doğrudur. Ses hızını aştıklarında meydana gelen patlamanın Doppler et, patlamaya Doppler etkisi denir. Yok, Doppler etkisi demez. Patlamaya ne denir? Sonik patlama denir. Bu patlamanın oluşmasının sebebi Doppler etkisidir. Doppler'le dalgalar üst üste biniyor. Orada genlik maksimuma çıkıyor. Yüksek bir basınç duvarı oluşmuş oluyor. Ses duvarı dediğimiz duvar oluşmuş oluyor. İşte onu geçme anında ne yapıyor? Bir patlama şeklinde sonik patlama olarak duyuyoruz. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır. Yukarıdaki verilen durumun hangisinde Doppler olayıyla ilgilidir? Bize doğru yaklaşan ambulansın siren sesini daha tiz duymamız, yani dalga boyunu daha küçük hissettiğimiz için frekansı daha yüksekmiş gibi algılayıp daha tiz ses duymamız, evet, Doppler'in etkisiyledir. Trafikteki araçların hız büyüklüğünün radarla tespit edilmesi, evet, Doppler etkisiyle vardır. Farklı uzunluktaki tellerin farklı titreşmesi, bunun Doppler'le bir alakası yoktur. O titreşme genlikleri işte uzunlukla bağlı olan etkisidir. Yani bir Doppler'le etkisi yoktur arkadaşlar. bir ve iki. Yedinci sorumuz demiş ki seste Doppler olayında dalga boyu değişimi olur. Evet, sonuçta sesteki Doppler olayıyla kaynağın hareketi veya gözlemcinin hareketiyle dalga boyu değişecektir. Ve aynı şekilde elektromanyetik dalgalarda Doppler olayında yine ne yapacaktır? Işığın dalga boyunda bir değişim gözlemlenecektir. Seste Doppler olayında algılanan sesin frekansı kaynağın frekansından farklı olamaz. Evet, farklı olamaz. Aslında nedir o?
Dalga boyu değişiyor. Dalga boyu değiştiği için biz farklıymış gibi algılıyoruz. Ama aslında bizim işittiğimiz o algıladığımız sesin frekansı kaynağın frekansıyla aynı. Yani orada gelen sesin frekansı zamanla ne yapmıyor aslında? Değişmiyor. Sadece o bizim algılamamız farklı olmuş oluyor. Yani cevap üçü de doğru olacaktır. Şekilde ses dalgalarının görünümü verilmiştir. Buna göre kaynak artı x yönde hareket ediyor. Evet, bakıyorum bu tarafta dalga boyu giderek küçüldüğüne göre kaynak artı x yönde hareket ediyor olabilir mi? Olabilir. Artı x yönündeki sesleri duyan gözlemcinin duyduğu sesler daha incedir. Evet, bu taraftan bakan kişi ne diyecek? Lan diyecek, dalga boyu küçülüyor. E, hız değişmiyor. E, hız lambda çarpı f'ten. E, dalga boyu küçüldüğü için frekansı daha yüksekmiş gibi algılayacak. Yani duyduğu sesler daha ince sesler, frekansı yüksek sesler olacak. Kaynağın yaydığın sesin frekansı işte bu tarafta veya bu tarafta değişiyor mu? Aslında değişmiyor. Biz sadece onu farklıymış gibi algılıyoruz. Yani kaynağın frekansı ne yapmıyor? Yaydığı sesin frekansı aslında değişmiyor. Evet arkadaşlar, Doppler etkisi dediğimiz olayda seste ve elektromanyetik dalgaları da burada bitirmiş bulunduk. Bir sonraki derste elektromanyetik dalgalara geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.